Yaşam tarzlarımız farklılaştı, eski aile yapısı kendini daha çok bireylerin olduğu bir topluma bıraktı. Şehirler değiştikçe konutlardaki değişim de göze çarpmaya başladı.
Dünya değişiyor. İnsanlar da bu değişime ayak uyduruyor. Bu değişimle birlikte de tabii beklentiler ve istekler de farklılaşmaya başlıyor. İnsanlar artık bir mahalle kültüründen çok bir site kültürüne doğru evrilmeye başladılar.
Peki bunun sebebi ne?
Eskisi kadar güvenli bir toplum değiliz. İnsanlar, ebeveynler çocuklarını korumak açısından ya da büyüklerini korumak açısından her türlü ihtiyaçlarını görebilecekleri büyük sitelere taşımaya başladılar. Tabi bu komşuluk ilişkileri, eski ilişkileri de ortadan kaldırdı. Bir de iklimle direkt bağlantılı sebepler de söz konusu. Yani bugün Antalya'daki, İzmir'deki, Konya'daki ya da Van'daki insanın yaşam tarzı, kültürü, yaşam biçimleri bunlar direkt olarak mimari yapıları ve beklentileri ve bu beklentilere uygun olarak yapılan yapıları da etkiliyor.
Tuvaletin, banyonun, lavabonun bir arada olduğu Amerikan mutfaklı evler bir ihtiyaçtan mı ortaya çıktı?
İşte tuvalet, lavabo ve diğer mekanların bir arada bulunması konusu tabii ihtiyaçla alakalı, yaşam tarzıyla alakalı. İşte Amerikan mutfak dediğimiz açık, yani hem oturma hem de insanların dinlenme, yani oturma odası tabir ettiğimiz odaların birleştirilmesi de ailenin artık birbiriyle çok fazla vakit geçirememesi. İşte ev hanımı ya da evin beyi bir şeylerle meşgul olurken bir arada olma isteğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Konya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Doktor Süleyman Kamil Akın bu tarz dairelerin avantajları ve dezavantajlarından bahsetti.
Evet, bir evde yalnızca bir lavabo, tuvalet ve banyonun olması eğer o evde 3 aile yaşıyorlarsa eski zamanlardaki gibi rahatsız edici. Ama tek bir ailenin kullanımı içinse bu insanlar için çok büyük problem oluşturmuyor. Yani İstanbul'da mesela bu tür evleri çok fazla görebilirsiniz ama Konya'da buna çok fazla talep yok.
Akın konut projelerinin standartlaştığını, bunun ihtiyaca yönelik yapıldığı zaman sorunun çözülebileceğini aktardı.
Her bölgenin aslında ihtiyaçları bellidir. Bu ihtiyaçlara uygun olarak konut üretmek hem konut üreten firmaların hem de en büyük konut üreticisi olan Toplu Konut İdaresi'nin birinci önceliği olabilir. Yani sizin için İzmir'de çok ideal olan bir proje Konya'da ideal olmayabilir.